Herkese merhabalar. Bugünkü sorumuz karşı cins olsanız isminiz ne olur diye soracağız insanlara. Sizin de eğer sordurmak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O zaman hadi başlayalım. Merhabalar, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Demet.
Evet. Sizin?
Ayşe.
Nerelisiniz?
Ben Hataylıyım. Ben Muğla'lıyım.
Muğla. Sorumuz şöyle olacak. Karşı cins olsanız isminiz ne olurdu? Ne olmasını isterdiniz?
İsmim Yaman olmasını isterdim.
Yaman siz?
Bence Bünyamin olurdu. İstemezdim ama olurdu herhalde.
<laughs> Peki neden?
Neden Bünyamin?
Evet.
Bilmiyorum, arkadaşım öyle demişti de bir ara sende o tip var diye. <laughs> Neden bilmiyorum.
Bünyamin tipi mi var sizde?
Evet öyleymiş.
Evet.
Bence Bünyamin tipi değil, Ercan tipi var sende.
Ercan.
Daha fazla Ercan'a mı yoksa Bünyamin'e mi benziyorsunuz sizce?
Peki de
Ercan'a benziyorum bence.
<laughs> Ercan.
Siz neden Yaman?
Siz?
Ben yani beğeniyorum Yaman ismini, o yüzden Yaman diye düşünüyorum.
Yaman olmasa başka ne olurdu?
Yaman, Yaman. Evet.
Yaman olmasa Barış olurdu.
Barış.
Barış.
Evet.
Evet. <laughs>
Öyle.
Başka eklemek istediğiniz bir şey?
Başka?
Yok, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bay bay, görüşmek üzere. Merhabalar, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
İlknur benim isim.
İlknur Hanım. Karşı cins olsanız isminiz ne olurdu? Ne olmasını isterdiniz?
Yani çok tuhaf bir soru aslında.
Hiç düşündünüz mü mesela erkek olsam ismim şu olurdu diye düşündünüz mü?
Hiç. Evet.
Yani üzerinde çok düşündüğüm bir konu değildi aslında. Erkek olsam ne yapardım diye düşünmüştüm ama
Onu da söyleyebilirsiniz.
Evet.
Erkek olsanız ne yapardınız?
<laughs> bu da çok güzel bir soruymuş. Aslında erkek olsaydım muhtemelen ismimin Deniz olmasını isterdim.
Deniz neden?
Yani büyük bir isimden geliyor. Deniz Gezmiş'ten.
Evet.
Geçmişte, geçmiş şey olduğu için.
Deniz Gezmiş'ten.
Gezmişte.
Evet.
Ha, orada.
Ben tanıyorum onu.
Önemli bir şahsiyet.
Evet.
Peki erkek olarak <laughs>
Yani erkek olsam ne yapardım?
Onun için de
Soru bu yönelteceksiniz tahmin edeyim.
evet.
Yani muhtemelen şu anda büyük ihtimal dışarıda gece çok çok geç bir saatte dışarı yürüyüşe çıkardım. Fakat yani bu biraz şey bir cevap oldu aslında. Hani erkekler çok rahat yapabiliyormuş gibi algılanmasın ama bir tık rahatsınız bize göre. Şanslısınız diyelim.
şu an geceleri çıkmakta tereddüt mü ediyorsunuz?
E tabii canım, tereddüt etmek mecburiyetinde kalıyoruz. Kadınlar olarak.
Yani dışarıda kadın.
Erkek olsanız yapmak istediğiniz şey geç saatlerde dışarı çıkmak.
Geç saatte dışarı çıkıp bir yürüyüş yapmak isterdim.
Başka yapmak istediğiniz bir şey yok mu erkek olsanız?
Başka?
Kadınları erkeklerin gözlerinden görmek isterdim. Gerçekten, çünkü çok merak ediyorum bizleri nasıl görüyorsunuz? Yani dıştan bakınca biz nasıl gözüküyoruz? Büyüleyici miyiz yoksa bambaşka bir alemde miyiz?
Güzelsiniz, büyüleyicisiniz, çiçeksiniz.
Güzel. Evet.
Çok teşekkürler.
Yalan söylüyordu.
Kadınlar el üstünde tutulması gerekiyor gerçekten.
Teşekkür ederim. Keza siz de öyle canım. Bunun cinsiyeti yok.
Çok teşekkür. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Merhabalar, iyi günler. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Medine.
Medine. Nerelisiniz?
Mardinliyim.
Mardinli. Size şöyle bir soru soracağız. Karşı cins olsanız isminizi ne olmasını isterdiniz?
Eray olsun isterdim.
Eray.
Neden Eray?
Neden?
Yani hoş bir isim gibi.
Hoş bir isim.
Sadece hoş bir isim olduğu için.
Sadece
Evet.
Peki Eray olmasa başka ne olurdu?
ve
Mehmet olurdu. Annemler öyle koyardı.
Mehmet.
evet. Peki neden Mehmet?
Dedemin ismi olduğu için.
Ha. İyi, güzel.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhabalar, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Furkan.
Furkan.
Ceylin.
Celil Bey. Nerelisiniz?
Uşak.
Uşak.
Bursalıyım ben de.
Bursa. Sorumuz şöyle olacak. Karşı cins olsanız isminizi ne olmasını isterdiniz?
Aleyna.
Aleyna.
Aleyna. Neden Aleyna?
Yaman.
Bilmiyorum, aklıma direkt o geldi.
Direkt. Siz?
Burak olmasını isterdim.
Burak.
Burak.
Peki neden?
Neden?
Beğeniyorum çünkü. Güzel isim.
Serisi Burak.
Burak olmasa başka ne olurdu?
Furkan olabilirdi.
Efendim?
Furkan.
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 Evet.
Sizin Aleyna
Ceylin. <laughs>
Peki neden? Ceylin?
Öyle güzel isim.
bu ismi seviyorsunuz
Güzel isim.
Evet.
Evet.
belli ki.
<laughs> Belli.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkürler.
Yok, teşekkür ederiz. Bay bay.
Biz teşekkür ederiz.
Bay bay.
Bay bay. Vallahi iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Sıla.
Sıla Hanım. Nerelisiniz?
Ben Mersin'im.
Mersinli. Sorumuz şöyle. Karşı cins olsanız isminizin ne olmasını isterdiniz?
Yani Eren olmasını isterdim.
Eren. Peki neden?
Hı hı. Yani bilmem, daha böyle cazip geliyor bana. Hani modern, biraz daha ilgi çekici, dikkat çekici diyelim.
Modern.
Eren olmasa başka ne olurdu?
Peki başka?
Mert olur ya.
Mert.
Hı hı.
Güzel isim ama neden? Mert.
Yani dediğim gibi çekiyor.
Nedeni?
<laughs> Ha, ex partnerler
<laughs> Çekici. Çekici bir isim diyorsunuz.
diyelim. Aynen öyle. Çekici yani. Güzel dediğim gibi.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Beril.
Beril Hanım.
Evet.
Nerelisiniz?
İzmir.
İzmirli.
Evet.
Tamam. Bugünkü sorumuz, karşı cins olsanız isminizi ne olmasını isterdiniz?
Ya hiç <laughs> düşünmedim ama aklıma gelen ilk isim. Erkek arkadaşımın ismini söyleyeceğim, Efe. O, evet, isterdim yani öyle bir.
Efe.
Erkek arkadaşınız olduğu için.
Başka?
Ege, Efe bu gibi isimler isterdim yani.
Peki neden Ege?
Bir
Ya güzel bir isim.
çek.
Ege, Efe. Efe erkek arkadaşımın ismi olduğu için. <laughs> O yüzden onu isterdim yani. O isimler geldi şu an aklıma. Başka isim gelmedi.
Tamam.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Başka eklemek?
Yok, teşekkür ederim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Bay bay.
Sağ olun. Bay bay.
Merhabalar, iyi günler.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Deniz.
Deniz Hanım.
Maide.
Maide Hanım. Nerelisiniz?
İranlıyız.
İranlı.
Ben de İranlıyım.
Sorumuz şöyle. Karşı cins olsanız isminizin ne olmasını isterdiniz? Ne olurdu?
Murat.
Murat.
Neden Murat?
İşte o aklıma geldi ilk.
İlk şey. İlk isim.
Yani özel bir durumu yok mu Murat?
Yo yo.
Peki siz?
Yani İranlar arasında böyle çok komik olan bir isim var. Çok viral oldu. İsmi Çalim.
Charlie.
Çalim.
Charlie.
Kerim olur.
Neden?
Neden öyle komik oldu?
Evet.
Yani biraz böyle fan tarzı videolar yaptılar. Bu isimle ilgili. Çalim diye böyle sesleniyorlar ve bu çok viral oldu. <laughs> O yüzden Çalim olurdu.
O yüzden <laughs> ünlü olduğu için yani.
Yani evet şey olsun, sadece komik anlamında olsun diye, yoksa başka bir amacı yok.
Peki başka ne olsun isterdiniz? Başka bir isim?
Yani Yasin olabilirdi.
Aklınıza. Yasin.
Evet.
Olsa olsa benden de Muzaffer olurdu başka.
<laughs> Peki <laughs> Yasin neden? Bir
Çok sevdiğim, çok çok eskide kalan bir arkadaşım.
arkadaşınızın ismi.
Evet.
Siz? Muzaffer.
<laughs> Muzaffer.
<laughs>
Ya bir ilişkim olmadı Muzaffer Bey.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Neden Muzaffer?
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Bye. Okay. Hello. How are you?
Hello, hi, I'm good.
Where are you from?
I'm from China.
China.
Yes.
If you are man, what is your name?
If I'm a man, okay, if it's English, okay, maybe Adam. I don't know why I choose this name, but I think it's very popular also in China, Adam. If it's like Chinese, because my Chinese name is Li Haisi.
Adam.
I think it also can be man name, so I'll keep this name.
Ha, okay.
Yes.
Thank you so much for your answer.
Thank you. You're welcome. You're welcome.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Merhabalar, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Sabiha.
Sabiha Hanım. Nerelisiniz?
Buralı.
Kıbrıslısınız.
Evet.
Sorumuz şöyle. Karşı cins olsanız isminizin ne olmasını isterdiniz?
Ali.
Ali. Neden Ali?
Çünkü aşk anlamına gelir.
Aşk.
Evet. Ve güçlü bir isim gibi gelir yani bana. Benim için güçlü bir isim.
Özel bir isim yani.
Evet.
Peki Ali olmasa ne olurdu?
Evet.
Kadir olurdu.
Kadir.
Neden Kadir?
Neden Kadir?
Kadir Gecesi, dileklerimizin, niyetlerimizin olduğu bir gece.
Evet. O da. Peki başka bir eklemek istediğiniz bir şey?
Hayır, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Bay bay.
İyi günler.
Merhabalar, iyi günler.
Merhabalar.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Cemile.
Cemile Hanım. Nerelisiniz?
Kıbrıs. Hı hı.
Kıbrıslısınız. Sorumuz şöyle. Karşı cins olsanız isminizin ne olmasını isterdiniz?
Sanırım Tuna olmasını isterdim.
Tuna. Neden?
Evet. Güzel, suyu anımsatan bir isim. Çok da klasik bir isim değil. Bu nedenle.
O nedenle. Peki başka bir isim söylemek ister misiniz?
Başka bir isim ne olabilir? Gökay olabilir belki.
Gökay.
O da yine böyle gökyüzüyle sınırsız anlamda belki.
Ha.
Evet.
Tamam.
Başka eklemek istediğiniz?
Başka eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim, bu kadar.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Bye. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Eğer de sizin sormamızı istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.